Merhabalar, BobCAD V33 eğitim setimize hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle beraber gelişmiş delikler komutunu işleyeceğiz arkadaşlar. 3D oluşturunun içinde yer alan gelişmiş delikler katılar üzerinde işlem yapabilmemizi sağlıyor. Ve bu gelişmiş delikler komutu V33 versiyonuyla beraber 3D oluştur komutunun içinde yer alan yeniliktir arkadaşlar. Daha önceki versiyonlarda 3D oluşturun içinde yer almıyordu. V33 ile beraber karşımıza geliyor. Buraya bir tane kütük çizdim ve üzerine bir tane nokta atadım delik işlemlerini yapabilmek için. Şimdi benden delik delme işlemi yapabilmem için bir adet nokta istiyor arkadaşlar. Geometri seçmem lazım. Noktamı seçiyorum. Burada delik işlemini yapmam için benden yön istiyor. Ben yönümü seçtim. Burada yönümü ters çevirirsem bu şekilde yönümü ayarlayabiliyorum. Şimdi şöyle bakalım. Delik çapımı, noktamı seçtim ve bu nokta üzerinden merkezi olarak algıladı. Delik çapımı 10 mm diyorum. Uç açısı var arkadaşlar burada. Uç açısı ne demek? Deliğimin bitmiş olduğu yer şurası. Buradaki açıyı belirtiyorum. Etkili derinlik ve toplam derinliğini, deliğimin ucundaki toplam derinlik ve etkili derinliğini değiştirebiliyorum. Toplam derinliğine 15, 35 derece, 35 mm girdiğim zaman etkili derinlikteki değişikliği görebiliriz. Aynı şekilde etkili derinlikteki 25 mm toplam derinlikte 28.04'e tekabül ediyor. Toplam derinliği 30 mm diyorum arkadaşlar. Burada benim diş tiplerim var. Eğer diş atamak istiyorsam burada diş komutunu aktif ettim ve diş tipi olarak burada farklı diş tiplerim var. Bizim kullandığımız metrik olarak burada seçiyoruz. Daha sonra diş boyutunu buradan ayarlayabiliyorum. Burada seçtiğim diş tipi ve diş boyutuyla beraber deliğimin çapını girdiğimde görmüş olduğunuz uç açısı, etkili derinlik ve toplam derinliği değiştirdiğimde daha sonra buraya gelip işlemi onaylıyorum ve bu şekilde delik delme işlemi yapabiliyorum arkadaşlar. Şimdi burada kademeli bara ve pah işlemleri var. Ben tekrar noktamı seçiyorum. Daha sonra bu delik deldiğim deliğe bara atacağım.
Bara çapım 22 mm, derinliği 8 mm'ymiş. Buradan bunun ölçülerini değiştirebilirim arkadaşlar. Bara derinliğini 5 mm yaptım. Yine delik ölçülerim aynıydı burada girdiğim gibi. Diş ölçülerim de burada az önceki delik delme işleminde yaptığım gibi geldi bana. Bu şekilde bara işlemi yapabilmek için çap ve derinliğini girdim. Daha sonra pah atıyorum. Pah türüm üst çap ve havşa derinliği olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Burada üst çap olarak 20 mm girdiğimde 25 mm girelim buraya. Açı dahildir diyor. Yani pah açısı veriyor bana. Bu şekilde açıyı da pah açısını da değiştirebilirim arkadaşlar. Bu şekilde pah açısında değişiklikler yapabiliyorum. Kademeli bara tekrar altında kalan alan 5 mm derinlik vermiştim. Çapını 20 demiştim. Çapını 15 dediğimizde görmüş olduğunuz gibi burada ön izlemesinde değişiklik oldu. Buraya tekrar 20 mm dedim. Diş tipim, delik delme ölçülerim, kademeli bara ölçülerim ve bu kademeli baraya pah atayacaksam bunun pah türü olarak üst çap mı, havşa derinliği mi, hangisi olması gerekiyorsa bunu buradan ayarlıyorum arkadaşlar. Havşa derinliğimi dediğimde havşa derinliğimi 5 mm dedim ve açısını 90 derece olarak aldım. Bu şekilde delik delme işlemlerinde kademeli bara ve pah kullanarak gelişmiş delikler atayabiliyoruz. Buradan ölçülerimizi ve diş tipi ve diş boyutunu ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda sizinle beraber gelişmiş delikler komutunu işledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.